Önümüzde Bayern Münih maçı var. En iyi şekilde hazırlanmaya çalışacağız. Tabi burada kötü bir haber geldi. Maalesef gözlemcilerimiz rakibimizle ilgili bir rapor yollamadılar bize. Bu durumda rakibi kendim, kendimiz analiz edeceğiz. Ona göre bir oyun tarzı benimsemeye çalışacağız. Basın toplantısındayız. Burada ufak bir detaydan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Rakibinizin en zayıf halkasını soruyorlar. Burada buna cevap vermek tabii ki sizin tercihiniz. Ben on sezonluk Werder Bremen kariyerimde bu sorulara hiçbir zaman cevap vermedim. Yorum yok şeklinde geçtim. Burada isteyenler, örneğin rakibinizin en iyi oyuncusu olduğunu düşündünüz. İyi oyuncuya işaretleyebilirsiniz. Bunun iki sonucu olur. Bunu işaretlediğinizde, örneğin Draxler dediğinizde, rakibin Bayern Münih'in en zayıf oyuncusu Draxler dediğinizde oyuncunun morali bozulabilir. Sizin oyna, sizin maçınızda kötü oynayabilir. İkinci bir ihtimal var. Oyuncunun morali moralinde kötüye bir kötü yönde bir düşüş olmaz. Aksine hırslanır. Maçınızda, sizin maçınızda daha etkili oynayabilir. Ben bu riski almadım. Bunu almak isteyenler yapabilirler. Örneğin Lewandowski, Philipp Lahm, Martinez, Götze gibi oyunculardan bir tanesini seçebilirsiniz. Dediğim gibi bunun iki yolu vardır. Olumlu veya olumsuz geri dönüş alabilirsiniz. Rakibi bozmak adına kullanılan bir yol. Dediğim gibi tercih tamamen size kalmış bir şey. Ben yorum yok diyerek geçiyorum bu soruyu.
O Ozan Yazıcı sistemimizin temel taşlarından oyuncu üç ay sakat. Oyuncumuzla bu şekilde konuşarak moralini yüksek tutmaya çalışıyoruz. Bunu yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Dediğim gibi Futbol Menajer artık detaylar oyunu. Bu tip nüanslara dikkat edebilirsiniz. Tavsiyem bu yönde. Bunları deneyin. Pek çok oyuncu morali bozuldu sakatlandığında. Bu tip özel konuşmalarla morallerini yüksek tuttum. Faydasını gördüm. Size de tavsiye ederim. Oyun artık taktiği yap, oyuncuları seç, maça oyna çık şeklinde değil. Antrenmanı var, moralleri var, taktikleri var, rakip taktikleri var, oyuncu direktifleri var, takım direktifleri var. Bunların hepsine tek tek dikkat etmeniz gerekiyor. Başka türlü başarılı olamazsınız. Özellikle bazı arkadaşlar, grupta dikkat ediyorum, hazır taktik arıyorlar. Artık üşeniyorlar mı, ne yapıyorlar bilmiyorum. Fakat hazır taktikler takımınıza uymayabilir. Çok büyük bir ihtimalle, yüzde doksan beş ihtimalle uymayacaktır. Taktikleri hazırlayan arkadaşlar. Örneğin iki bin yirmi iki yılında ben dört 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 iki dizilişi, pardon, dört dört iki dizilişiyle bir taktik hazırlamışım. Ben bunu biz sitemize upload edebilirim. Siz bu taktiği indirip kullanabilirsiniz. Fakat sizin kadronuzda benim kadromdaki oyuncular yok. Bu yüzden başarılı olmayabilirler. Aynı zamanda sizin rakipleriniz bu taktiklere çözüm üretmek konusunda daha başarılı olabilirler. O yüzden hazır taktik aramayın arkadaşlar. Kendi takımınıza, kendi oyuncularınıza uygun taktikleri yapın. Daha çok fayda alacaksınızdır. Daha çok zevk alacaksınızdır. Buna özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Bayern Münih maçı için kadromuzu kuruyoruz. Burada sol bekimiz maalesef bir önceki maçta iki gol yememize sebep olan sol bek. Az sol bekimiz sakat. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ona göre çıkacağız sahaya. Onu motive etmeye çalışacağız. Burada oyuncularımızı seçtikten sonra maça gireceğiz artık. Tabi burada az önce bahsediyordum.
Gözlemcilerimiz maalesef rapor yollamadılar. Burada bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Kendi analizimizi kendimiz yapmaya çalışacağız. Tahmin üzerine yapmaya çalışacağız. Bunu maç içerisinde taktiklerini gördüğünde, gördüğümüzde ona göre direktifimizi vereceğiz. Ona göre taktiğimizi vereceğiz. Şimdilik bu şekilde kendimizi bozmadan, dizilişimizi bozmadan maça çıkıyoruz. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Evet, rakibimiz dört beş bir şeklinde çıktı sahaya. Bu oyuncularla iş yapmaya çalışacaklar büyük ihtimalle. Özellikle Draxler ve Götze ile. Bu iki oyuncuya dikkat etmemiz gerekiyor. Beklerimiz ve özellikle orta saha oyuncularımız bu çıkışlarda Alaba, özellikle Alaba Götze kanadından bu çıkışlara dikkat etmemiz gerekiyor. Oyuncularımızdan bu performansı bekliyoruz bugün. Direktiflerimiz aynı şekilde. Aynı şekilde veriyoruz direktiflerimizi. Tabi burada savunmayı orta sahaya çıkarmayı düşünüyorum. Rakip çünkü üç tane hücumcusu var. Arkaya top sarkıtma, sarkıtma ihtimalimiz elbette var. Fakat bu riski göze alıyorum ben. Bu tip maçlarda risk almaya faydaları var. Tavsiye ediyorum sizlere de. Tabii kötü sonuçlar doğurabilir. Fark, fark yiyebilirsiniz. Yine de dediğim gibi ben bu riski alıyorum. Burada oyuncularımızı motive etmeye çalışıyoruz. Çünkü büyük bir maç. Motive olmalarını sağlamamız gerekiyor. Ben burada hırslı bir şekilde onlardan beklentilerimi dile getirdim. Onlara güvendiğimi söyledim. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı oyuncumuz motive oldular. Geri kalan dört oyuncumuz mutlu görünüyorlar. Ve bir tanesi de can kulağıyla dinlemiş sağ bekimiz. Bu güzel bir sonuç oldu bizim için. Artık maça hazırız, girebiliriz. Bakalım sonuçlarını alabilecek miyiz? Hollanda bir müdahale ve penaltı. on ikinci saniyede penaltı kazandık. Mitrovic golü attı. Daha birinci dakikada olmadan Hollanda yapılan müdahaleyle penaltı kazandık. Hiç beklemediğim bir şeydi. Eminim Bayern Münih de beklemiyordur bunu. Volland asist sahnesine bir artı puan daha yazdırdı. Sistemimizin önemli bir parçası, bunu defalarca söyledim. Maça güzel bir başlangıç yaptık.
Bundan daha iyi bir başlangıç olmazdı. Bu arada sol bekimiz sarı kart gördü. Bu tehlikeli bir durum. Daha altıncı dakika. Artık müdahalelerine dikkat edecektir. Kırmızı kart görme ihtimali de var. Bunun tabii ki önlemini almamız lazım. Maçlarda arkadaşlar bunlara dikkat edin. Bakın maçları iyi izleyin. İyi yorumlayın. Burada bir oyuncunuz sarı kart görmüşse bek oyuncunuz bu ileride maçın ilerleyen dakikalarında kırmızı karta dönebilir. Bu oyuncuya ya değiştirerek, oyundan çıkararak ya da oyuncu direktiflerinden daha dikkatli olmasını söyleyerek oyunda tutmanız gerekiyor. Özellikle büyük maçlarda on kişi kalmak çok büyük sorunlar yaratabilir. Bu arada kontra pozisyonda yakalanmadık. Evet. Rakibimiz geliyor. Arkaya bir top. İşte bakın. Anlattığım şey benim başıma geldi. Şu anda kırmızı kart görecek oyuncum. Oyuncuyu değiştirmek için ilk yarının bitmesini bekledim fakat dayanamadı bu oyuncu. Faulünü yaptı. Bizi tertemiz rakip karşısında eksik bıraktı. Sağ olsun. Kendisine teşekkür ediyoruz. Buraya mecburen artık bir oyuncu alacağız. Burada bir maç önce yaptığımız gibi yine sağ ayakta bir oyuncu alıyorum. Sol beke. Burada hücum anlayışımızdan vazgeçiyoruz. Kontraya dönüyoruz. Burada savunmayı orta sahaya çıkarmaya devam ediyorum. Geriye çekilmeyeceğiz. Bunları, bu direktifleri veriyorum. Ayakta savunma, offside taktiği kullanalım. <clears throat> Bu şekilde. Tabi dar alanda oynayalım. Bunu da verelim. Bu şekilde çok akıcı şekilde. Volland zaten orta sahaya kadar geliyor. Bu şekilde oynayalım. Kalan dakikalara yaklaşık bir elli dakika, elli elli beş dakika. on kişi oynayacağız. Sol bekimiz, yedek sol bekimiz iki maçtır bizi yakacak hareketler yapıyor. Tabii onu bir uyarmamız lazım. Bu kırmızı kartından dolayı bir uyarıyı hak etti.
Artık bu bir sıfırı korumamız lazım. Maçı kesinlikle kaybetmememiz lazım. Burada oyuncularımızın motivasyonlarını artırmaya çalışalım. İkinci yarıya başlarken motivasyonları çok önemli. Zaten bir kişi eksik oynuyoruz. Bakın görüyorsunuz yine motiveler. Mutlu oldular. Buradan Ralph Leonard aşırı motive olmuş durumda. Bunlar motive olmuş görünüyorlar. Sakin görünen iki oyuncumuz var. Bunlar önemli. Bu detaylara bakın bu arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Bunlar çok önemli. Bunları sürekli yapın. Özellikle büyük maçlarda. Ufak maçlarda bunlar önemli değil. Oyuncularınız kalitesi iyiyse, kaliteli oyuncularınız varsa bunlara gerek duymazsınız. Fakat büyük maçlarda bunları yapın. Sonuçlarını size olumlu olarak dönecektir bu sonuçlar. Bu arada rakibimizin dizilişine bakalım. Dizilişleri değişmemiş. Yalnız oyuncu değişikliği yapmışlar. Bakın gözüm, gözden kaçtı konuşurken. Burada rakip talimatları da önemli. Kendi oyuncularınıza verdiğiniz talimatlar kadar rakip talimatları da önemli. Bunu yardımcınızdan isteyip kontrol edin. Mutlaka yanlış bir talimat vermesinler. Evet. Bu talimatları da verelim. Çünkü boş bırakmaya gelmez bu oyuncular. Kaliteli oyuncular. Her an ceza kesebilirler. Oyunu kontrol etmeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi oyuncularımız pas yapıyorlar. Derinlemesine bir pas, bir pozisyon. Fakat değerlendiremedik. Pozisyon sayımız gayet güzel. Rakibe pozisyon vermemişiz henüz. Yaklaşık on beş yirmi dakikadır on kişiyiz. Bu şekilde oyunu tamamlamamız lazım. Pas yüzdemiz çok yüksek değil. Fakat on kişiyle iyi bir seviyede. Bu şekilde devam etmemiz lazım. Az sonra yetmişinci dakikaya doğru oyuncu değiştirerek gücümüzü yenilemeye çalışacağız. Ve gol geldi. Müthiş bir gol. Mükemmel bir gol. Ralph Leonard gerçekten harika bir gol attı uzaktan. Uzak gerçekten yirmi yirmi beş metre rahat vardı herhalde. Tam göremedim. Orta geldi, uzaklaştırdı. Evet. yirmi metreden mükemmel vurmuş. Gerçekten mükemmel vurmuş. Bu gol bizi çok rahatlattı. iki sıfır. Artık yorulan oyuncularımıza yerlerine, yerlerini almalıyız. yetmişinci dakikada geldi. Derken şu pozisyon geçsin, izleyelim.
Top kaybı oldu. Bir pozisyon ve Götze gol attı. Organize geldiler. Güzel bir pasla, güzel bir vuruşla. Rakip farkı bire indirdi. Tekrar. Golü aslında erken yedik. Draxler içe kat etti. Burada da sağ bek oyuncumuz maalesef rakibini kontrol etmemiş. Kaçırmış. Oyuna müdahale edelim. Yorulan oyuncularımızın yerine yenilerini alalım. Bunu da değiştirelim. Özellikle bu kanat önemli. Buraya içe kat eden değil de kanat. Bunu şu şekilde yapalım. Bunu geriye alalım. Bu şekilde değiştirmedi. Evet. Şu şekilde değişiklik yapalım. Rakip talimatlarımızı yenileyelim. Kalan yirmi dakika için. Bu arada rakibe ilk pozisyon vermiştik. Verdiğimiz ilk pozisyonda golü yedik. Bu bizim için şanssız bir anda ama güzel geldiler. Güzel bir gol attılar. Burada şundan bahsetmek istiyorum. Bu hareket bölgeleri her zaman kullandığım bir şey. Size de tavsiye ederim. Topun nerede oynandığını gösteriyor. Ne yapmanız gerektiğini anlayabilirsiniz. Onu inceleyerek. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Deneyin arkadaşlar onu. O ekran. Özellikle maç oynanmazken. Ya bu şekilde zaten görüyorsunuz, izliyorsunuz topun nerede oynandığını. Fakat oyun kapandığında, ekran bittiğinde bir fikir sahibi olmanızı sağlar. Tekrar geldiğinde anlatmaya devam edeceğim. Bakın, yüzdesel olarak topun nerede oynandığını gösteriyor. Bizim oyuncularımız dengeli bir şekilde dağılmışlar. Geriye çekilmeden oynadık. Sağ bekimiz burada orta sahada. Ne yaptığını ben de anlamadım fakat topu kaptı. İyi, iyi bir iş yaptı. Ve maçı kazandık. on kişiyle de olsa. Bizim için önemli bir galibiyetti. Takımı kutluyoruz.
Maç sonu analizinden penaltı ile ilgili bakıyoruz. Penaltı doğru bir kararmış. Burada yazıyor arkadaşlar. Bakın. Bazılarınız işte yanlış penaltıdan gol yedim. Efendim offside'dan gol yedim vesaire gibi şeyler yazıyor. Bakın burada yazıyor maç sonu analizinde hakemle ilgili. Bakın büyük bir kısmı doğruydu şeklinde. Penaltı da doğruydu. Bunun içine penaltı da giriyor. Goller giriyor. Burada yazıyor. Buradan kontrol edebilirsiniz. Buradan istatistiklere bakıyoruz. Gerçekten güzel istatistiklere sahibiz. on kişi kalmamıza rağmen yaklaşık bir saat boyunca on kişi oynamamıza rağmen istatistiklerimiz güzel. Maçı kazandık. Artık ilerleyebiliriz. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Şampiyonlar Ligi'nde Ajax maçımız var.